Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Deva Partimizin Genel Başkanı Sayın Ali Babacan'ı kürsüye arz ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Kıymetli genel başkanlarımız, Deva Partisi'nin ve Saadet Partisi'nin çok kıymetli ve Gelecek Partisi'nin çok kıymetli milletvekilleri, yöneticileri, kıymetli teşkilat mensuplarımız, sivil toplum kuruluşlarının ve meslek örgütlerinin değerli temsilcileri, kıymetli basın mensupları, ekranları başında ve şu anda bizleri bu salonda izlemekte olan değerli konuklar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Yeni Yol grubunun bu ilk grup toplantısına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Değerli arkadaşlarım, bugün Türkiye adına, demokrasimiz adına tarihi bir güne şahitlik ediyoruz. Ama ben sözlerime başlamadan önce şöyle bir yoklama yapmak istiyorum. Bu salonda kimler var bir görelim, anlayalım. Şimdi sizlere soruyorum. Hak mücadelesinden, adalet mücadelesinden asla vazgeçmeyenler burada mı? Burada bir arada. Yolsuzluğa, yoksulluğa, yasaklara hayır diyenler burada mı? Burada bir arada. Başka yerlerde değil, burada. Türkiye'de demokrasi bayrağını yere düşürmeyenler burada mı? Burada, bir arada. Dünyanın dört bir köşesinde haksızlığa maruz kalanlar için, mazlumlar için, Gazze için ayağa kalkanlar burada mı? Geçim sıkıntısı çeken vatandaşlarımıza, ay sonunu getiremeyen emeklilerimize, asgari ücretlimize yalnız değilsin, ben varım diyenler burada mı? Güçlü, güvenilir, itibarlı bir Türkiye isteyenler burada mı?
Burada bir arada. Evet dostlarım, buradayız, bir aradayız. Doğru zamanda tarihin doğru yerindeyiz. Başarılı gençlerimizi mülakatlarda eleyenlere karşı buradayız. Kadınlara hak tanımayanlara, ayrımcılık yapanlara karşı buradayız. Çiftçilerimizi, esnafımızı, KOBİ'lerimizi bitirenlere karşı buradayız. Ama unutmayalım, biz muhalefet yapmayı, iktidar sopasını ele geçirip o sopayı kullanma yarışında olanlara da karşıyız. İktidar olamamanın öfkesini dükkan tabelalarından çıkaranlara karşı da buradayız. Evini yurdunu terk etmek zorunda kalmış garibanlar üzerinden siyaset yapanlara karşı da buradayız. Bu büyük ve güzel ülkemizi ırkçılık yaparak, mezhepçilik yaparak ayırmaya, ayrıştırmaya kalkışanlara da dur arkadaş ne yapıyorsun demek için buradayız. Ne mutlu bize, ne mutlu hepimize. Ne mutlu birlikte, beraberlikte bereket vardır diyenlere. Ne mutlu yeni yol deyip hep birlikte elini taşın altına koyanlara. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin gerçekten yeni bir soluğa ihtiyacı var. Ülkemizi iki kutuplu siyasete mahkum bir biçimde yüzüstü bırakamayız. Milletimizi ya onu ya da bunu tercih edeceksin diyerek iki seçenek arasında çaresiz bırakamayız. Neden yeni bir yol? Çünkü bunlar siyaseti iki kutuplu hale getirip Türkiye'de siyaset yapmak zeminini yok etmek istiyor arkadaşlar. Siyaseti iki kutuba ayırıp milletimizi birbirine kırdırmak istiyorlar, birbirine düşürmek istiyorlar. Siyaset zeminini yok edip çok sesliliğin, çoğulculuğun önünü kapatmak, Türkiye'nin renkliliğini siyah ve beyaz olarak sadece iki alana hapsetmek istiyorlar. Bir iktidar tekeli, bir de muhalefet tekeli oluşturmak istiyorlar. Bu model kavga üretir, çatışma üretir, çoğulculuğu yok eder, Türkiye'yi geri götürür. Bu model ülkeyi büyük kırılmalara götürür. Toplumsal muhalefet refleksini yok eder. Çaresizlik, umutsuzluk hissini toplumda yaygınlaştırır. İşte biz tam da bu sebeple diyoruz ki milletimizi iki tercihten birine zorlayan bu dayatmaya itirazımız var. Demokrasimize nefes aldıracak, milletimizin gönül rahatlığıyla destek vereceği güvenli bir yeni yola ihtiyaç var.
Ülkesini seven herkes için yeni bir yol inşa etmek artık sadece bir alternatif değil, bir zorunluluktur arkadaşlar. Tarihimizde ne zaman mevcut yollar tıkansa bu vatanın öz evlatları yeni bir yol açmışlardır. Bu yol dayatılan siyaset kalıplarına sıkışıp kalmadan farklı görüş ve düşüncelerin sentezinden oluşan makulün yoludur. Bu yol ülkenin yönetimini yorgun ve yozlaşmış iktidardan kurtarmak ancak beceriksiz muhalefete de bırakmamak isteyenlerin yoludur. Bu yol dosdoğru siyaset yapanların yoludur. Bu yol kürsüde de, meydanda da, tenhada da aynı sözü konuşanların yoludur. Evet, ülkenin içinde düştüğü durumun gerçekten baş sorumlusu iktidardır. Çökmekte olan sağlık sisteminin, mahvolmuş eğitim sisteminin sorumlusu iktidardır. Ard arda yaşanan ekonomik krizlerin, patlayan enflasyonun, artan faizlerin, yoksulluğun sorumlusu iktidardır. Ancak unutmayalım. Yıllarca buldukları her fırsatta, yaşanan her toplumsal olayda iktidara demokrasinin dışında bir parmak sallamayı alışkanlık haline getiren muhalefet de bu durumdan sorumludur. İktidar sopasını ele geçirmek yarışında olup bu sopayı ele geçirin biraz da ben kullanayım ya deyip parlamenter sistemden dönenlerin de bunda sorumluluğu vardır. Yerel seçimlerde gördük, kasayı ele geçireyim biraz da benim eşim dostum yesin diyenler de ülkenin düştüğü durumdan sorumludur. İşte tam da bu sebeple yeni bir yol açıyoruz arkadaşlar. İşte bu sebeple yeni yol diyoruz. Bu yolu güç birliğiyle hep beraber yürüyelim diyoruz. Milletimize artık çaresiz değilsin deme fırsatı elimizde. Bu fırsatı iyi kullanmak zorundayız. Milletimizin gönül kapılarını açmak için canla başla çalışmak zorundayız. Kuvvetle inanıyorum ki yeni yol hak ettiği yeri bulacak. Bu birlik, beraberlik milletimizin teveccühüne mazhar olacak. Değerli arkadaşlar, ülkemizin gerçek gündemi ekmek kavgasıdır, derin yoksulluktur. Mutfak yanıyor, çarşı pazar yanıyor, cüzdan yanıyor. Gelin görün ki hükümet elindeki iletişim aygıtıyla sürekli olarak bu gündemin üzerine örtmeye çalışıyor. Sorun, sokağa çıkın 100 kişiye sorun, en büyük derdin nedir diye. En az 50-60 tanesi geçim sıkıntısı diyecektir. Bunlar ekonomi konuşulmasın diye her hafta, her ay başka bir gündem üretiyorlar. Ama beyhude. Ekonomiyi unutmayacağız, unutturmayacağız. İşte biz buradan haykırıyoruz.
Buradan haykırıyoruz. Arkadaş siz bu ülkenin ekonomisini mahvettiniz ya. İnsanları perişan ettiniz. Türkiye bir yoksullar toplumu haline geldi. Bugün vatandaşlarımızın neredeyse tamamı aşırı yoksul, çok yoksul, orta yoksul, az yoksul, yoksul diye yoksulluk derecesine göre tanımlanır hale geldi. Gıda yoksulluğu, barınma yoksulluğu, enerji yoksulluğu, öğrenci yoksulluğu, çocuk yoksulluğu, yoksulluğun her türü en ağır bir şekilde bu güzel ülkemizde yaşanır hale geldi. Yılbaşında gördünüz. Memur emekli maaşı %11,5. Bağkur işçi emekli maaşı %15,7 arttı. Asgari ücret %30 arttı. Ancak bunları ne yaptılar? Tuttular. Vergileri, harçları, kamunun belirlediği pek çok fiyatı en az %45 oranında artırdılar. Şu uyanıklığa bak ya. Emeklerimiz, asgari ücretli işçilerimiz sizin hatalarınızın bedelini ödemek zorunda değil. Düşün bu milletin yakasından artık ya. Yapamıyorsunuz, beceremiyorsunuz, olmuyor. Buradan ben Sayın Erdoğan'a seslenmek istiyorum. Siz ne yaptığınızın farkında mısınız? Ekonomist olmanın sonucu bu mu? Alanı ekonomi olmanın neticesi bu mu? Kimi aldattığınızı zannediyorsunuz? Çarşıya pazara giden herkes ekonomi ne hale geldi görmüyor mu? Genel seçimlerden bu yana arkadaşlar bakın, Mayıs 2023 seçimlerinden bu yana tam 19 ay geçti. 2 yıla yaklaşıyor. Seçimin olduğu 2023 Haziran sonunda enflasyon %38'di, 38. Bundan 19 ay önce. 2024 sonunda enflasyon %44. Son seçimlerden sonra %38, Aralık sonu %44. Ne anladık? Hani ne oldu yeni ekonomi yönetimine? Neymiş? Bu yıl sonunda da %20'lere düşecekmiş. O da TÜİK'e inanıyorsanız, rakamlara güveniyorsanız. Ya arkadaş, vaktiyle bu ülkede 34 yıllık yüksek enflasyon sadece 2 yılda tek haneye düştü mü? Ve yıllarca tek hanede kaldı mı? Peki bu nasıl oldu? Bu nasıl oldu arkadaşlar? Anlamamışlar. Eğer anlasalardı yeniden yaparlardı değil mi? Ben imza attım, enflasyon öyle düştü. İmza atmasaydım düşmezdi demiyor muydu? E hadi at o imzayı da düşsün ya. 5 yıldır düşmüyor, olmuyor.
Bakın arkadaşlar, bugün Türkiye dünyadaki en yüksek Merkez Bankası faizine rağmen enflasyonun en yüksek olduğu 6. ülke. Bu gerçeği kapatamazsınız ya. Ne kadar hikaye anlatırsanız anlatın. Rakamlar ortada. Üstelik TÜİK'in rakamlarına güveniyorsanız. Sayın Erdoğan ne demişti? Bakın kendi ifadesi. Tırnak içinde okuyorum. Bir zamanlar bu ülkenin Merkez Bankası'nın başında, hazinesinin başında tertemiz, dürüst, ehil insanlar varken söylediklerini okuyorum size. Vatanı satmak, yüksek faizle, yüksek enflasyonla, kötü yönetimle ülkenin ve milletin kaynaklarını heba etmekle olur demişti. Kendi ifadesi bunlar. Nasıl hesap ederseniz edin. Yakın tarihimizin en yüksek faizinin ödeneceği bütçe, Sayın Erdoğan'ın imzasıyla meclise sevk edilip geçen 2025 bütçesidir. Nereden nereye, değil mi? Gelir ve servet dağılımı yakın tarihimizin en kötü noktasında. Mahkemelerde tam 23 milyon icra davası var. Düşünün, 85 milyonluk ülkede 23 milyon icra davası. Konkordato sayısı, kapanan şirket sayısı rekor seviyede. 18 milyon gencin tam 5 milyonu, yani %28'i ne işte ne de eğitimde. Boş. OECD ülkelerinde en berbat durumda olan ülke biziz. Ev gençleri diye bir tabir oluştu yani. Ve arkadaşlar bunların hepsinin tek bir sebebi var. Kötü yönetim. Evet, kötü yönetim, o kadar. Ülkemiz kötü yönetiliyor, çok kötü yönetiliyor. Şeffaflık yok, hesap verme alışkanlığı yok. Bu yeni ekonomi yönetimi. Şeffaflık olmadan ekonominin düzelmeyeceğini anlamadılar galiba. Ya eskiden siz bu işin içinde değil miydiniz arkadaş? TÜİK şeffaf değil miydi? TÜİK'in alışveriş sepetini her ay açıklamıyor muyduk? Niye şimdi kapattınız? Niye örtüyorsunuz TÜİK'in alışveriş sepetini? TÜİK'in alışveriş sepetinde ne var? Kaç para? Kimsenin haberi yok. Örttüler, kapattılar. Merkez Bankası ne kadarlık döviz alıyor, ne kadarlık döviz satıyor? Açıklayan yok. Sonradan dolaylı hesaplarla bulabiliyorsunuz. Niye örtüyorsunuz? Niye kapatıyorsunuz? Doğru hesaptan kaçmaz. Doğruysa açıkla arkadaş. Adalet yok, hukuk yok. Adalet olmayınca, hukuk olmayınca ekonomi düzelmez. Anlamadılar, anlamıyorlar.
Bilmeyenler bilsin, duymayanlar duysun. Ne kadar adalet, o kadar ekonomi. Ne kadar hukuk, o kadar ekonomi. İnanın bu kadar basit. Ne zaman ki bu ülkede hukuk, adalet yükselmiştir, demokrasi yükselmiştir, ekonomi yükselmiştir. Ne zaman ki hukuk, adalet dibe vurmuştur, ekonomi dibe vurmuştur. Ben her gün hukuku, adaleti çiğneyim, ekonomi düzelsin. Öyle yama yok. Olmadı, olmayacak. Üzülerek, içim yanarak söylüyorum. Olmayacak. Bakın, ekonomideki bu berbat durum arkadaşlar derin sosyal sorunlara da yol açıyor. Her türlü yasadışı kumar, fuhuş ve bahisler tavan yapmış durumda. Bu iktidar herkesin cebine bir kumar makinesi koydu ya. Kumarhane açmak yasak ama herkesin cebinde kumar oynamak serbest. Yasa olsun, yasa dışı olsun. Ne fark ediyor ki? Yasal olandan yandaşın kazanıyor, yasa dışı olandan da başkaları kazanıyor. Kaybeden kim? Millet. Kaybeden kim? Gençler. Gayrimeşru olup olmadığına bakmaksızın hızla zengin olma, köşeyi dönme anlayışı artık yaygınlaştı. Kara borsacılık, tefecilik, dolandırıcılık, kara para aklama gibi ahlaki olmayan yollara tevessül bir virüs gibi toplumu tehdit etmekte. Uyuşturucu ve madde bağımlılığı çocuk denecek yaşlara indi artık. İlkokulların etrafında bunlar satılıyor. Hem de çok ucuza satılıyor. Organize suç örgütleriyle siyaset iç içe geçmiş durumda. Öfke, nefret ve tahammülsüzlük topluma egemen hale geldi. Yazık. Gerçekten çok yazık. Değerli arkadaşlar, bakın. İktidar 2024 yılını emekliler yılı ilan etti, değil mi? Ama 2024 yılında herhalde en çok perişan olan kesim emekliler oldu. Şimdi de tuttular 2025 yılını aile yılı ilan ettiler. Allah muhafaza. Allah muhafaza. Ne diyelim? Allah aileleri korusun. İşte aile kurumunun geldiği nokta, doğan çocuk sayısı son yılların en düşük noktasında. Biraz önce değerli Genel Başkanımız ifade etti rakamlarla. Gençler evlenemiyor. Evlenseler dahi çocuk yapmaktan korkar oldular. Gelişmiş ülkelerde zenginleşirken yaşlanan toplumlar vardır. Zenginleşirler ama bir yandan da yaşlanırlar. Ama Türkiye'de toplumumuz yoksulken yaşlanıyor. Yoksulluktan kurtulamadan yaşlanıyor. Bu gerçekten bir beka meselesidir. Bakın nüfusun ortalama yaşı, nüfusun sıhhatli oluşu, nüfusun sıhhatli bir şekilde büyümesi bir ülkenin gücünün temel kaynağıdır. Kim ne derse desin. Evet, yakın tarihimizde de bu konularda yanlışlar yapılmıştır. Ama bugünün Türkiye'sinde bu işlere farklı bakmak gerekiyor.
Açıkladıkları teşvik paketine baktık. Gerçekçilikten uzak. Bakın, dikkatinizi çekmek istediğim önemli bir nokta daha var. Şimdi aileden bahsediyoruz, aile yapısından bahsediyoruz değil mi? Aile yapımızı tehdit eden bir asıl konu var arkadaşlar. Hükümetin doğrudan kontrolünde olan televizyon kanallarına şöyle bir bakıyorsunuz değil mi? Dizileri izliyor musunuz? Kanal adı vermeyeyim ama yandaş kanallar deyince hangi kanallar olduğunu şöyle bir hatırlarsınız herhalde. Ülkemizdeki aile kültürünün, aile yapısının en büyük tehdidi değerli arkadaşlar şu andaki bu dizilerdir. Bu dizi senaryolarıdır. Her türlü çarpık ilişki. Bakın burada ben şifreli, ücretli platformlardan bahsetmiyorum. Her yaştan çocuğun eline alıp uzaktan kumandayla kolayca açıp karıştırabileceği, izleyebileceği televizyon kanallarından bahsediyorum ya. Bunlar giriyorlar, şifrelerle uğraşıyorlar. Arkada ne çıkar ilişkisi var bilmiyoruz onu. Biz yandaş ve herkese açık çocukların kumandayla çevirip izleyebileceği kanallardan bahsediyorum. Her gün iktidar propagandası yapan aynı kanallardan bahsediyorum. İyi de bu kanallar reyting uğruna ahlaki değerlerimize zarar veriyorsa, aile değerlerimizin, yapımızın temeline dinamit koyuyorsa bunun vebali bu iktidarda değil mi ya? Bu kanallar Sayın Erdoğan'ın emrinde. Bu kanalları denetleyen kurumlar da Sayın Erdoğan'ın emrinde. Sakın ha haberimiz yok. Kendi kararları falan demeyin. Öyle bir şey yok. Hatırlayalım. Sayın Erdoğan ailesinden gelen uyarı üzerine Paris Olimpiyatlarının açılışına gitmedi değil mi? Galiba torun mu uyardı demişti, öyle bir şey demişti. Peki ya sabah akşam bu kanallarda yayınlananlarla ilgili kendisini uyaran bir tane Allah'ın kulu yok mu acaba? Kaçamaz. Sorumluluktan kurtulamaz. Bu kanallar, ya arkadaş bu kanallar iyi reyting yapıyor. Bırakın dokunmayın. Bu reytingi nereden sağlarlarsa sağlasınlar ama beni destekliyor ya. Onun için önemli. Diyorsa inanın bunun vebalinden kurtulamaz. Böyle bir şey yok. Değerli arkadaşlarım, hep söyledik, söylüyoruz. Ülkemizdeki sorunların çözümünün meşru yolu demokratik siyasettir. Sorunların çözüm aracı içeride siyasi diyalog, dışarıda çok yönlü diplomasidir. Şiddetle, terörle hiçbir şey çözülmedi, çözülemez. Terörün gölgesinde bir siyaset sağlıklı işleyemez. İşte bu sebeple biz 1 Ekim'de başlayan diyalog girişimlerini önemsiyoruz. Üzerimizdeki sorumluluğun bilincindeyiz. Evet, muhalefet olarak da bizim bu konuda bir sorumluluğumuz vardır. Bu memleket meselesidir. Süreci ihtiyatlı bir iyimserlikle de takip ediyoruz. Önerilerimizi, uyarılarımızı, eleştirilerimizi de paylaşıyoruz. Bu sürecin Suriye'deki gelişmelerden bağımsız yürütülemeyeceğini de gayet iyi farkındayız. Gayet iyi farkındayız. Ancak Ortada henüz açıklanmış bir yol haritası yok. İktidar bu konudaki samimiyetini ispatlayabilmiş değil. Bakın hala açıklığa kavuşmamış bir önemli husus var. Tam 3,5 ay oldu, Sayın Bahçeli hemen hemen her hafta bir şeyler söylüyor değil mi bu konuda? Ama Sayın Erdoğan bu sürecin tam olarak neresinde durduğunu hala açıklamış değil. Hele hele bu önemli mesele yeni anayasa ve Erdoğan'ın tekrar aday olup olmayacağıyla eş zamanlı olarak tartışıldığında, eş zamanlı olarak gündeme geldiğinde bizim şüphelerimiz artıyor. Umarız ki hiç kimse böylesine kadim bir sorunun çözümüyle ilgili gayretleri şahsi bir siyasi fırsatçılık alanı olarak görmez. Bu uyarıyı yapmak ülkemizi seven vatandaş olarak bizim görevimiz. Şimdi çok değer verdiğim gençlere de kısaca seslenmek istiyorum. Evet, Türkiye'nin büyük sorunları var. Bir simülasyona hapsolduğunuzu düşünüyorsunuz. Ancak bu büyük ve güzel ülkemizden asla umudunuzu kesmeyin gençler. Biz, evet belki şöyle bakıyorum 18-25 yaş arasındaki gençlere, hayat kendilerini bildikleri bileli şöyle iyi bir gelişme görmemişler. Türkiye hep kötüye kötüye gitmiş ama biz her zorluğun üstesinden gelebilecek bir milletiz. Biz var olduğumuz sürece, birlikte hareket ettiğimizde, dayanışma içinde olduğumuzda her türlü engeli aşarız. Geçmişte olduğu gibi bugün de kararlılıkla ilerleyerek Türkiye'yi daha aydınlık yarınlara taşımak için gereken iradeye de sahibiz. Bugün işte burada, bu salonda üç lider, üç parti milletin sesi olmak üzere bir araya geldik. Güç birliğimizi bugün itibariyle başlattık. Umut pasif bir bekleyiş değildir arkadaşlar. Umut eyleme geçme arzusudur. Teşkilatlarımız bu güç birlikteliğinin temel taşlarıdır. İşte burada bu salonda üç partinin teşkilatlarını da bir arada kaynaşmış halde görmek gerçekten Türkiye için yeni bir umudun da başlangıcıdır. Ben bakıyorum arkadaşlar oldukça hazır görünüyor. Şöyle bir soralım yine de. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Evet. Hep beraber hazırız ve buradayız. Sevgili Deva Partililer, sevgili Gelecek Partililer, sevgili Saadet Partililer. Sözlerime son verirken bir kez daha vurgulamak isterim ki bu yolda hep beraber samimiyetle, sevgiyle ve kararlılıkla yürüyeceğiz. Her bir vatandaşımızın kalbine dokunmak ve güvenini kazanmak için canla başla çalışacağız. Önce gönülleri kazanacağız, sonra desteklerine talip olacağız. Yeni Yol'un kuruluşunda emeği olan, başta değerli genel başkanlarımız olmak üzere, Tüm ilgili arkadaşlarımıza ki burada gerçekten emeği geçen bir ortak komisyonumuz var. Üç partiden arkadaşlarımızın oluşturduğu ortak komisyon. Başta o ortak komisyon üyesi olan arkadaşlarımıza ve bu birlikteliğin bugüne gelmesine ve bu başlangıcı yapmamıza vesile olan herkese tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Demokrasi için, adalet için, kardeşlik için, barış ve huzurluk için, herkesin özlem duyduğu bir Türkiye için yeni yolumuz hayırlı olsun, yolumuz açık olsun diyorum. Hepinizi tekrar sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.